Biraz daha kolay bir fikstürü oynayacak, maçları oynayacak Galatasaray. Peki haftanın takımı o zaman Galatasaray mı diyorsun?
Haftanın takımı bana göre Göztepe.
Biraz o maça da o zaman yeri gelmişken konuşalım. Fenerbahçe'de Kadıköy'de bir maç daha kaybetti. Erol Hoca çok eleştirildi biliyorsun. Çok da kritik bir maç var önlerinde. Trabzonspor deplasmanı, ardından Antalya, Konya Gençler Birliği, Beşiktaş. Burayı konuşalım ama Göztepe'ye ayrı bir parantez açmak istersen sözü sana vereyim hemen. Oyunu iyi okumuşlar ve iyi çalışmışlar derslerine.
Evet Çiğdem, pazar günü yayınımız vardı. Mehmet Emin'le hatta. Ben o yayında Göztepe'nin sıkıntı yaratacak bir hücum hattına sahip olduğunu, Fenerbahçe savunmasında buna müsait olduğunu dile getirmiştim. Benim için biraz sürpriz olmadı. Hatta Başakşehir maçında Göztepe iyi oynamıştı.
Hı hı.
Yani Göztepe açısından baktığımızda Ünal Karaman açısından çok değerli bir galibiyet olarak gözüküyor. Yani çünkü onlar Ünal Hoca'nın da Göztepe serüveni çok iyi başlamadı İlhan Palut sonrası ama bir iki haftada bir toparlanma var.
Hı hı. Peki Fenerbahçe'deki kayıpları biraz konuşalım. Öngörmüştüm dedin Göztepe karşısındaki puan kaybını. Şimdi Trabzonspor deplasmanı tabii çok kritik bir eşik Nevzat Dindar. Biraz bu maçı konuşalım ki Trabzonspor da çok güzel bir hava yakaladı. Zirveyle onlar da makası çok daraltmış durumdalar. 48 puandalar. Güzel gidiyorlar. Yani önümüzdeki süreçte şampiyonluk yarışına tamamen daha da fazla dahil olma durumları da var. Gidişat onu gösteriyor. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Şimdi Trabzonspor açısından psikolojik eşik, yani bir noktaya kadar 6 puanlık farkı, evet hala mesela Galatasaray'la bir maç eksiğiyle belki Beşiktaş kazandığında tekrar o 6 puanlık fark olacak. Ama Fenerbahçe'yi yenmiş bir Trabzon'un Başakşehir deplasmanına dönmüş, işte 8 maça galibiyet serisini çıkarmış Trabzonspor'un geleceğe bakış açısı daha farklı olur. Yani o 6 puanlık fark daha önceki gibi algılanmaz. Yani Trabzonspor bu hafta kazandığında keza örneğin Galatasaray Erzurum'u yendiğinde yine bir 6 puanlık fark olacak ama Fenerbahçe maçını geçmiş Trabzonspor olacak.
Hı hı.
O yüzden Trabzonspor için kırılma maçı, Fenerbahçe için sezonun finali diyelim. Yani Fenerbahçe kaybettiğinde bence biraz artık kolay kolay toparlaması mümkün olmayacaktır.
Hı hı.
Çok daha farklı tartışmaların, hoca krizinin muhtemelen Erol Bulut'un görevine son verilir ya da kendisi istifa eder. Yani Erol Bulut için zaten son şans diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Tabii bunu Fenerbahçe yönetimi karar verecektir ama öyle bir hava oluşacaktır. Yani o baskı altında direnebilir, karşı durabilir mi?
Evet.
Sanmıyorum. Ama nereden bakarsak bakalım bu maç, yani Trabzon Fenerbahçe maçı bir final maçı.
Peki Nevzat Dindar, çok kısa birkaç cümlede Beşiktaş'a açalım istersen. Artık çok az bir vaktimiz kaldı. Onlar da geçtiğimiz haftayı bay geçmişlerdi. 51 puanlalar. Kısa birkaç cümleyle yorum alayım.
Yani Sergen Yalçın, Beşiktaş'ın bir kere kadrosu rakiplerine göre biraz daha sınırlı. Ama Sergen Yalçın faktörü var.
Evet.
Beşiktaş'ın çünkü genelde ben de çevremden şu yorumları alıyorum. Beşiktaş'ın nefesi yeter mi? Yani örneğin bir Galatasaray'la kıyaslandığında biraz daha sınırlı kadrosu var. Keza Fenerbahçe'ye göre çok daha sınırlı bir kadrosu var ama yüksek tempoda verim alıyor Sergen Yalçın.
Evet.
Beşiktaş bir şekilde bu yarışın sonuna kadar devam edecek diye düşünüyorum ve bu yarış bana göre Sergen Yalçın'la Fatih Terim arasında bir mücadeleye dönüşecek.
Hı hı. Teşekkür ederim Nevzat Dindar, ağzına sağlık. Görüşmek üzere diyelim.
Rica ederim, iyi yayınlar.
Nevzat Dindar'la beraber de şampiyonluk yarışını konuştuk sevgili izleyenler. La Liga maç özetleri ekranlarımızda, saat başına buradayız.
Denizli maçını biraz daha kolay bir maç olarak adledebiliriz ama diğer maçları çok da kolay gözükmüyor.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin Trabzon deplasmanı var. Antalya içeride çok iyi savunma yapan bir Antalya. Konyaspor deplasmanı. Gençler içeride. Gençler biraz daha hani 3 puan çıkartılabilecek. Beşiktaş deplasmanına gidiyorsun. Trabzonspor yalnız burada yakalama şansı çok fazla ihtimal. Yani Mart ayında çok değişik bir puan tablosu izleyebiliriz. Galatasaray zirveyi alıp Trabzon ikinci sıraya yerleşme imkanı var.
Hı hı.
Fenerbahçe'yi yendiği takdirde Kasımpaşa deplasmanına gidiyor. Alanya içeride, o maçı kolay değil bu arada Trabzonspor'un fikstürü ama Erzurum deplasmanı ve Ankaragücü içeride.
Evet. Hı hı.
Buralardan Trabzonspor hedef puanla ayrılırsa, yani net 15 puan hedeflemesi lazım Trabzonspor'un şampiyonluk mücadelesi için. Çok güzel bir Mart ayı bekliyor bizi. Onu söyleyebilirim.
Yani çekişmeli geçecek gibi gözüküyor dediğin gibi.
Yani
Şimdi baktığımızda kağıt üzerinde sen de söyledin. Yanılmıyorsam Galatasaray görece tabii artık hiçbir maç kolay değil.
tabii.
Daha rahat bir fikstüre sahip gibi duruyor. Biraz Trabzon üzerinde de durmak istiyorum ben.
Hı hı.
Fenerbahçe birazdan geleceğim.
Hı hı.
Tabii rakiplerine göre biraz daha zorlu bir fikstüre sahip Trabzonspor ama çok iyi bir hava yakaladılar Serdar. Şimdi Fenerbahçe derbisini alırlarsa bambaşka bir orada atmosfer yaratılmış olacak.
Evet, evet.
Önündeki o maçların tamamını alma şansını yaratmış olur mu?
Hı hı.
Yani önemli bir eşik aslında Fenerbahçe derbisi de, öyle değil mi?
Öyle. Ben Trabzon
Yarışın içerisine tamamen dahil olacak bir Trabzonspor bekliyorsun anladığım kadarıyla Mart ayı itibariyle.
Evet, evet. Doğru. Ben Trabzonspor'a 13 puan yazdım şu 5 maçlık seride.
Hı hı.
Senle biliyorsun hep bunları yapıyoruz her sene. Yine yapalım diye ben öncesinde biraz hazırlık yaptım.
Çok iyi yaptın. Hangi maçta puan kırdın?
Alanya maçına bir puan yazdım. İçerideki Alanya maçına.
Hı hı.
Orada biraz zorlanacağını düşünüyorum. Yani Fenerbahçe maçını kazanacağını, Kasımpaşa deplasmanında galip geleceğini, Erzurum deplasmanında galip geleceğini, Ankaragücü'nün içeride yeneceğini ama Alanya deplasmanında, pardon, Alanya içeride olan maçta sanki puan kaybedebilir diyorum. 13 yazdım ben Trabzonspor'a o yüzden.
Hı hı. Peki Fenerbahçe'yi ayrıca konuşalım istersen. Şimdi bir Trabzonspor derbisi var.
Hı hı.
Kazanırsa neler konuşulur? Eğer bu maçı kaybederse biz ertesi gün neler konuşuyor oluruz diye soracağım. Antalyaspor, Konya, Gençler Birliği ve Beşiktaş maçları. Şu anda 51 puanda Fenerbahçe Kadıköy'de bir maç daha kaybetti ve yine hedefte Erol Hoca var biliyorsun. Bütün faturayı Bulut'a kesmek ayrıca doğru mu? Bunu da bir parantez olarak açalım istersen.
Yok, kesinlikle değil. Erol Hoca'yı ben belki evet ikinci haftadan itibaren eleştirmeye başladım. Fenerbahçe ile ilgili büyük sıkıntılar olabilir Erol Bulut tarafında diye o zaman işte Fenerbahçe galip geliyordu vesaire. Daha çok erken denildiği zaman ben bu futbolun ileride Fenerbahçe'de çok eleştirileceğini, bir şeylerin sinyalini ben almıştım, onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Ama şu andaki tabloyu tamamen Erol Bulut'a bağlar mıyım? Kesinlikle hayır. Çünkü futbolcuların tabii ki burada hani Erol Bulut'un hatası yok demiyorum ama sıfır temasla oynayan bir oyuncu grubu oluyor bazen oyunun kimi anlarında Fenerbahçe'de. Nazım ve Caner'in ön tarafta sadece orta yapmak dışında başka opsiyonun olmaması, Ozan ve Sosa'nın birbirine yapışık ikiz gibi oynaması, biraz daha iç oyuncusu kıvamına gelmeleri gerekiyor artık bir zahmet. Çünkü öyle bir tablo oluştu ki Göztepe maçında bir tarafta Ndiaye, Diabete, diğer tarafta Soner Halil önlerinde 40 metre koridor buldular oyunun kimi zamanlarında.
Hı hı. Hı hı.
Hani bunu Fenerbahçeli oyuncular, hoca belli bir yere kadar müdahale edebiliyorsun hoca olarak. Dolayısıyla tamamen Erol Hoca'nın suçu, hatası diyelim, suçu demeyelim tabii ki.
Hı hı.
Erol Hoca'nın hatası olduğunu tam anlamıyla ona yüklemek biraz anlamsız olur. Oyuncu grubunda da bir hata buluyorum ben.
Peki özellikle şu konuda yani oyuncu tercihleri konusunda, hamleler konusunda hoca çok eleştirildi. Bir de çok fazla transfer geldi. 22 transfer yapıldı ama sosyal medyada hep şu konu gündemdeydi. Çok transfer yapıldı ama hala net bir santraforu yok. Net bir oyun planı yok Fenerbahçe'nin şeklinde. Bunun üzerinden de bir gidelim istersen. Bir de maç öncesi, esnası sonrasında Erol Bulut'un vücut dili vesaire de biraz eleştirildi.
Tabii.
Ne dersin? Yani etkileşim anlamında biraz daha sanki aktif olabilir şeklinde. Benim sosyal medyada rastladığım bazı noktalar bunlardı. Nasıl bakıyorsun?
Ben Fenerbahçe'de ikinci haftada yaptığım eleştiriyi çok iyi hatırlıyorum. Oyuncuların Oyunu anladığını düşünmüyorum demiştim. Erol Hoca'nın ne anlattığını oyuncuların anladığını düşünmüyorum diye bir eleştiri yapmıştım.
Hı hı.
Aynı konuda yine ısrar ediyorum. Yani burada bir problem var. Ya oyuncular hocanın ne anlattığını bilmiyor ya da hocanın anlattığında bir problem olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe'de.
Hı hı.
Yani hocanın anlattığında derken şöyle bir problem. Yani Fenerbahçe'nin oynaması gereken oyunu Fenerbahçe oynamadığına göre ya burada oyuncular anlamıyordur ya da hoca Fenerbahçe'nin kültürüyle ilgili, Fenerbahçe'nin nasıl oynaması gerektiğiyle ilgili aslında bir defa düşünmesi gerekiyordur.
Evet.
Fenerbahçe'nin en büyük problemi bu. Fenerbahçe Fenerbahçe gibi oynamıyor.
Hı hı.
Oysa ki Fenerbahçe'nin kadrosu, yani bugün Samatta diye bir oyuncu var, Cisse diye bir oyuncu var, Mehmet Yam diye bir oyuncu var.
Evet.
Yani unutuyorsun bazen. Ya Fenerbahçe'nin acaba 3. 4. unuttu mu diyorsun. 5 tane 10 numara oyuncum var. Mesut Özil var, İrfan Can var, Mert Hakan Yandaş var, Sosa var. Pelkas'ı unuttum bak. Yani hep birilerini unutuyorum ama bu kadar geniş kadroda Fenerbahçe'nin oynaması gereken oyun bu değil.
Hı hı. Peki.
Fenerbahçe daha önde oynamalı.
Haftanın takımı hangisiydi sana göre? 26. haftadan bahsediyorum.
Haftanın takımı valla Alanya'yı önünde galip gelen Galatasaray kötü oyuna rağmen haftanın takımıdır. Çünkü ben şöyle söyleyeyim, belki çok uç gelebilir ama Alanya deplasmanında Galatasaray 3 puan çıkartması şampiyonluk habercisidir.
Hı hı.
Böyle bir tablodur o Alanya maçı. Çok mükemmel, yani iyi oynayan bir Galatasaray yok ortada.
Hı hı.
Yani buna rağmen ilk yarıdaki oyunu ve ikinci yarıdaki oyunu mutlaka ayırt etmemiz lazım ama ben Alanya deplasmanına 3 puanla ayrılan Galatasaray sezon sonunda yani orası şampiyonluk maçı olarak telaffuz edilecek camiada eğer şampiyon olursa Galatasaray.
Hı hı. O zaman haftanın teknik direktörü Fatih Terim mi diyorsun?
Yok, haftanın teknik direktörünü ama Fatih Hoca'yı kesinlikle seçemem.
<laughs>
<laughs> Çok tezat konuşuyorum, farkındayım ama şöyle.